Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Açtım, Jacky çıktı ya. Abi böyle bir şans olur mu artık, konuşsana sen. Jacky... <coughs> Arkadaşlar Jacky çıktı, bu ne ya? Aga çok güzel.
Evet arkadaşlar ya.
Oğlum Jacky çıktı. Aga çok şaşırdım. Aga tamam, iş bitti yani Jacky çıktıysa. Açalım direktmen profilimizi Jacky yapalım. Değiştireceğim yani ben profili. Oğlum Jacky çıktı. Şaka gibi. Hadi Arda al bir karakter de oynayalım. Hadi. Arkadaşlar çok inanılmaz bir şey, Jacky çıktı ya. Arkadaşlar bir like patlaması gelmez mi? Bir abone gelmez mi be? Öbürkünü gitsin. Oğlum. Çok heyecanlandım lan, Jacky çıktı. Aga zaten kaç kupayım, çıkar bana Jacky.
Ben oynamayacağım ya.
Niye?
Oğlum oynuyorum.
Bakalım Jacky'li yargı dağıtacağız mı?
Hadi gülüm. Kaşın abini. Vallahi hep biliyorum size ha.
Ah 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 ölüyorum ölüyordum. Sen gel şöyle.
Duvar arkası atabiliyor Jacky.
Arda biliyorsun. Aha gelişini duvar arkası yapmaya çalışacağım.
Gülüm sen yanlış
Yok be ya.
Ha. Arkadaşlar bunların hepsi bok gibi oynuyor arkadaşlar.
Arda bak annem izliyor sonra kızıyor. Aa kaç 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 kaç.
Gel gel gel.
Aga benden korksunlar, şu an 10 yüklüyüm.
Ben kaçıyorum.
Oğlum herkes yemin ederim benden kaçıyor. O yük vermiyor ki.
Olayım mı 13 yüklü?
Arda sus.
Aa sonra 13 yük. 14.
Aga şimdi ultimi doldurdum.
15.
Ultimi düzgün bir. Aga çok iyi sağlam vuruyorum şu an. Gel sen şuraya.
Onları göreyim.
Gelin buraya. Jacky'ye karşı çıkamazsınız. İkisini de ben öldürdüm. Bitti bu kadar. Oğlum Jacky çıktı lan.
Bir ele oynayayım mı be?
Aa.
Nedir? Sen bununla oyna, ben bununla.
Şimdi arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Jacky çıktı, ne yapalım yani. Burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.